Aydın'ın Bozdoğan ilçesi sınırlarında, Ege'nin gizli cenneti olarak anılan Arapapıştı Kanyonu, doğa ve tarihin el ele vererek yarattığı büyüleyici bir manzaraya sahiptir. altı kilometre uzunluğundaki bu doğal harika, üç yüz seksen metreye varan yüksek kayalık duvarlarıyla ziyaretçilerini adeta büyüler. Kemer Barajı'nın suları ile beslenen kanyon, gök mavisi suyu ve çevresini saran yeşil dokusuyla kartpostalları aratmayan bir güzellik sunar. Buraya adım atan herkes, doğanın yüzyıllar boyunca sabırla işlediği taş duvarların ihtişamına hayran kalır. Yer yer daralan geçitler, suyun derinliklerindeki turkuaz tonlar ve tepelerde süzülen yırtıcı kuşlar, kanyona mistik bir hava katar. Sabahın erken saatlerinde sisle örtülü manzarası, insanı başka bir dünyaya götürür. Sessizliği yalnızca hafifçe esen rüzgarın ve suya çarpan dalgaların sesi bozar. Kanyonun çevresi, zengin bitki örtüsü ve çeşitli kuş türleriyle doğa fotoğrafçılarının vazgeçilmez noktalarından biridir. İlkbaharda açan rengarenk çiçekler, sarp kayalıkların sert dokusuyla muhteşem bir kontrast oluşturur. Yaz aylarında güneş ışıkları suyun yüzeyinde dans ederken, kışın ise yağmurlar kanyona bambaşka bir kimlik kazandırır. Yağmur sonrası hafif sisin arasında kaybolan manzara adeta bir tabloyu andırır. Arapapıştı Kanyonu'nun bir başka cazibesi ise teknelerle yapılan gezilerdir. Suların üzerinde süzülürken hem doğanın ihtişamını hem de kayaların arasına gizlenmiş tarihi kalıntıları görmek mümkündür. Rivayetlere göre bu bölge, antik dönemlerde stratejik bir geçiş noktası olarak kullanılmıştır. Kayalıkların arasına oyulmuş eski yapılar ve mezar odaları, buranın yalnızca doğal değil, aynı zamanda kültürel bir miras olduğunu gösterir. Kanyonu farklı zamanlarda ziyaret etmek, farklı hikayelere tanık olmak gibidir. Güneşli bir günde berrak maviliğin huzurunu hissedebilir, yağmurlu bir havada ise doğanın dramatik gücünü iliklerinize kadar yaşayabilirsiniz. Arapapıştı Kanyonu, sadece bir doğa harikası değil, huzurun, tarihin ve manzaranın buluştuğu nadir yerlerden biridir. Eğer yolu Ege'ye düşen biriyseniz, Arapapıştı Kanyonu'nu görmeden dönmemelisiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu ve bunun benzeri videolar için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.